Gel annesi görsün. Göndereyim.
Ay, anne dur bir git anne bir gel git tamam dur. Ay.
Hey.
Ay. Ay kızım. Ay.
Çok yak ağzını yaklaştırma.
Ay.
Vallahi hiç korkuyorum.
Ay dur ya, durun bir şey yapmaz
Arkan, arkan dedi.
Bana korkma, ellemeyin ya.
ya. Yapmam ya. Allah Allah.
Ay.
Maşallah bak bak.
Ay. Ay.
Belli mi olur lan?
Elleme anne dur.
Arkan.
Anne. Ne ısıracak ya daha çocuk o.
Isırıverir kolu. Belli mi olur?
Ay kızım. Ay cici Allah. Ay cici cici. Ay ay cici. Ay kızım. Sev kızım. Sev. Sev. Sev kızım. Sev annem. Hı? Ay. Anne elleme. Anne bak çocuğun refleksini korkutma.
Öyle bir çocuğu elime.
Ha. Elleme bak çocuğun refleksini korkutma. Yapma. Bir şey yapmaz kedi. Sev kızım. Allah cici. Allah bebeğime. Ay pisi pisi. Anam pisi pisi. Ay. Ay. Ay kızıma. Ay kızıma.
Sığırma da
E işte çağırma lan.
Çıkarmadım lan.
Bir şey etmedi o.
Gel kızım. Gel. Gel.
O yavru arıyor.
Bak bak Seher Seher koyayım koyayım onu koyayım.
Gel.
Vallahi gelir hatta o zaman bak.
Seher gel Seher.
O zaman atlar bak.
Seher.
Geçsin bak, geçsin geçsin. Yoksa ben de temiz.
Allah Allah bir çocuk sizde var ya.
Kaç arkanı orada tut. Ya ananı daha arkasını Babanın.
Sen de arkasında şey yapma dur.
Yavrular bak. Yavruların sesini çıkardım ya. Atladı geldi üstüme ona bakıyor. Yavru burada mı acaba diye.
Nereye gidiyorsun sen?
Oğlan çağır, çağır lan.
Dayın çay içeri çağırdın mı?
Ben
Canım çalır meşgul aldı.
Dur ya çay demlensin mi öyle şey yaparsın.
Aha. Nuray yengem çal çaldırdı mı?
Gel.
Meşgul aldı. Ben bu miyavı sevem o zaman.
Gel lan buraya. Yapıyorsun sen bakalım. Bir Allah gözlerin açılıyordu.
ya gözleri açık kaldı.
Oğlum ben bunları çok seviyordum.
Seviyordum ben bunlardan kaç tane vardı bende?
Hı, baban vallahi baban başka. Şş, göstersene bu. Yazık. Aman. Aman ay.
Ay.
E, sen ne diyorsun ya?
Aman değil.
Ay al al.
Baba.
Sen.
Hadi.
Ne diyorsun ya?
İyi vallahi bize.
Ay.
Hayırlısı.
Bak geliyor bahçeye. Bahçeye geliyor mu?
Tut tut tut.
Hem yumuşak hem sıcak geliyor.
Geliyoruz da daha ya, şey hanım hanımla geldik.
Hacı ellerini ne
İki üç hafta önce bir geldik.
Yok yok gelen yok.
E, bağ budadık. Bağlaştık. Cumartesi akşam geldik.
Tut tut.
Yatıyoruz sab- pazar günü uzmanla
Ay.
Yok.
tarladan geliyoruz. Hadi bakalım deniz diye. Olmuyor ya.
Evde, evde yok olur ve o sırası olur.
Ya doğru.
Gel bakalım onlar olur bak.
Emekli olursa
Hadi bir daha bir daha. Behte. Behte.
Ya bir, bir bir evde ya.
Behte. Hadi. Behte bir.
e şimdiye çoktan gelmiş oluruz oraya.
Behte bir.
Köyde oluruz.
Hadi baba.
Tüh ya.
Ya.
Bizim de var bunları yavruladır ki bunları ben gece gösterdim değil mi? Ay.
Ben yavrularken başındaydım.
Yavrular ki. Başındalar.
Ben bekleyen başını oradaydı.
Ee, ben de aynı karnı sıktır sıktır verdim fırt fırt çıktı.
Allah vallahi. Ya ben demedim.
Hı?
Bak bak ayakta bak.
Bir tane yavru yiyordu bunları çağırdım geliverin geliverin dedim bez serdim.
Gene değil mi? İşine geldi nasıl duruyor? Nasıl şey yapıyor valla.
Yavruladı ondan sonra aç kuru karnı bastırı bastırı verdim.
Yazık.
Dört tane biri ölmüş. Seher bak Seher. Oy oy abo.
Hadi kedi kedi kediyi göster kedi.
Anam bu senin bir şey.
Kediyi şöyle dokundursa.
Lan gelin para gördü kız zannettin ki.
Dur ya bir şey.
Sen onu gösteriyor zaten.
Hayır.
Ona göstereceğim zaten, derdim o. Ay benim burada alacağız babam. Babam bana sana alacak bundan kızım. Biraz büyü de. Seni kedi alacağız değil mi?
Allah kızımın cici bilesiği var kızım bak koluna. Sen çocuğuma gel.